Yok şimdi birden sorarsan tam toparlayamayabilirim de.
Dur. Dur açtık abi. Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün Mehmet abimiz öyle ziyaret etti. Ufak bir tadilat terzi işi vardı. Mehmet abimiz antikacı. Değil mi Mehmet abi? Kendin antika işleri yapıyorsun.
Evet.
Aynı zamanda da Mehmet abimiz kuşçu camiasında sevilen kişilerden, sayılan kişilerden beyefendi bir abimiz. Ben de kendisini çok seviyorum. Gerçekten hem kalbi olsun hem kişiliği olsun, kendi karakteri olsun çok beğeniyorum. Beyefendiliği, oturması kalkması çok hoşuma giden bir abimiz. Böyle bir dedim bir video çekeyim, bir anı olsun Mehmet abimizin, hani YouTube'umuzda bir kendisi olsun istedim. Böyle sevdiğim abilerimi çekiyorum. Mehmet abi kısaca bir kendini arkadaşlara tanıtırsan abi, doğum tarihinden işte kuşlar nerede besledin, bir böyle kısa bir özetlersen abi, arkadaşlar da bir bilsin seni, tanısın inşallah.
Akın kardeşim, öncelikle düşüncelerin için teşekkür ederim. Hazırlıklı gelmedim tabii ama toparlayabildiğim kadarıyla ufak bir bilgi vereyim.
Evet abi.
Uzun yıllardır Ankara'dayım. Esas kökenimiz Urfa, Urfalıyım ben. İlk kuşa Ankara Yeni Mahalle'de başladım kuş beslemeye. O zaman Küçük Esat'tan ilk aldığım kuşlar bizim Vedat abimiz vardı. Onun dumanlılarından kuş beslemeye başladık.
Ve
Akrepler diye bir lakabı vardı o kuşların.
Vedat abi kim abi? İsim olarak lakabı falan var mı?
Soyadını hatırlamaya çalışıyorum da.
Nerede oturuyordu?
Küçük Esat'ta oturuyordu bu.
Vedat. Ben tanımadım da.
Neresinde? Başçavuş Sokağın köşesinde bir apartmanda oturuyordu abimiz. Onun kuşlarından beslemeye başladık. Fakat doğru dürüst uçuramadan kuşlarımızı çaldılar o zaman.
Bu senin lojman dediğin yerde beslediğin zaman mı?
Evet, evet.
Yeni mahallede. Yaş kaçtı o zaman abi senin?
Yeni mahalle. Liseye gidiyorduk işte. Lise 1, lise 2 gibi.
15 yaş. 14-15.
Evet. Ondan sonra gene Esat'tan bir arkadaşımızdan kuşlar aldık. Beyazlar, gök kırkanatlar. Daha sonra kuşları Yeni Mahalle Yıldız bloklarının en tepesinde beslemeye başladık. Orada uçurduk. Güzel de uçtu orada o zaman kuşlarımız. Epeyce bir zaman geçti. Tabii oradan taşındıktan sonra gene bu tarafa Esat'a geldik.
Esat'ta besleyecek yerimiz olmadı. Kuş aldık. Besledik ama hep böyle şey, işte merdiven altında, kapalı yerlerde, depolarda falan filan. Zabıta Mehmet'in sarılarından, bozlarından aldık. Onları uzun süre besledim ama şey yapamadık, uçuramadık onları da. Verdiğim arkadaşlarım var yavrularından. Onlar uçurdular. Daha sonra yer olmadığından dolayı tabii şey yaptık. İçimizdeki kuş sevgisi ölmedi de.
Bir de Mehmet abi evet, ismi ve soy ismini de tekrar söyle. Ne iş yaptığını da hani insanlar bilsin. Seni tanıyan abilerimiz var yani benim hani şeyimde. Onlar da oradan sana selam söyler. Yazarlar yorumlara. Buradan ismini işte, Mehmet Yıldızoğlu.
Mehmet Yıldızoğlu, 50 yaşın üzerindeyim.
Yaşını kesti.
Yaşımı evet biraz ufaltarak. <laughs> Ondan sonra Ankara'da sevilen, sayılan, sözü geçen, her türlü sıkıntısı olan arkadaşımıza yardımcı olan birisiyim. Ondan sonra tabii bu güzel bir şey, sevmek.
Antika işiyle uğraşıyorsun abi, onu da söyle.
Antika işiyle uğraşıyorum uzun yıllardır.
<clears throat> Pazarlara kuruyorsun tezgahı abini.
Ankara'da kalede Pirinçhan'da esnaflık yaptım uzun yıllar.
Kaç yıl yaptın abi orada?
Geçen seneye kadar oradaydık. Geçen sene dükkanı devrettik. Ondan sonra pazarlarda yerlerim var. Gene oralara tezgahları açıyorum. Ayda 2 sefer.
Hediyelik eşya ve antika üzerine mi abi? Yoksa sade antika?
Sadece antika.
Eski şeyler değil mi?
Eski eşyalar. Yurt dışından getiren arkadaşlar var işte, onlardan alıyoruz. Eski plaklar, plak çalarlar, ufak tefek objeler, bardak, çanak, hep böyle evlerden çıkan eşyalar. Onları alıyoruz işte, ufak tefek vakit geçiriyoruz.
Evet. Yeni mahallede o kuşları beslemeye başladın. Onlar da beyazlar aldım dedin tekrardan. Orada uçurmaya devam ettin mi? Ya da uçuramadım, bir arkadaşlarıma verdim dedin değil mi abi?
Yeni Mahalle Yıldız bloklara taşındık. İlk önce o lojman, askeri lojmanın alt kısmında depomuz vardı. Orada besleyip bahçede uçuruyorduk. Çalındı o kuşlar. Ondan sonra Yeni Mahalle Yıldız bloklarda bir arkadaşla beraber besledik. Onun teras katını, en üst katını bize verdiler, rica ettik yönetim. Orada epeyce bir kuş besledik. Tekrar gene bu Esat'taki Vedat Bey'in akrabası olan bir arkadaşımızdan beyazlar aldık. Gök kırkanatlar falan aldık, perçemli. Onlardan güzel yavrular alıp uçurmuştuk işte o zaman.
Gök kırganatlar da bu bizim meşhur Ankara'nın gök kırganatları mı yoksa?
Eski göklerden ama tam şeyini bilmiyorum.
Gerçi beyazlarla gökleri birbirine vurunca genelde kırganat veriyor abi.
Çocuklar
Hani o kırkanat falan
Yani gökten beyaz falan çıkıyordu, dumanlı çıkıyordu, Arap bile çıktı oluyor.
çıkıyor mu? Ankara'nın kuşları genelde öyle abi. Beyaz ve gök üzerine. Yani yoğunluk bu tarz yani. Gök ve beyaz Ankara'nın gerçekten hani boz falan hikaye gök ve benim bildiğim yani gök ve beyaz Ankara'nın sınıf kuşlarından diyebilirim yani.
Öyle ama tabii bu yeni senelerde eskiden bu kadar hastalık ve atmaca işi yoktu.
Yoktu. Bina yoktu ki abi, uzun bina.
Sonradan bir türlü kısmet olmadı. Yani ya atmaca kapıyordu, ya hastalık oluyordu, bilmem ne oluyordu. Hiç görmediğimiz hastalıklar falan çıktı. Tabii uğraşmak lazım, emek vermek lazım. İçimizdeki kuş sevgisi ölmedi. Şu anda hani bir ortam olsa gene şey yaparım. Ama mesela bu camiada tabii on parmağın onu da bir değil. Bir şeyi satarken bu ürün olsun, canlı hayvan olsun, bir sürü sıkıntılı işler çıkıyor. Yalan dolan işler oluyor. Bu işlerde tabii alışveriş yaptığın kişi de önemli. Onun şahsiyeti de önemli. Sattığı ürünün, malın hep böyle arkasında durması lazım.
Evet.
Böyle sorun, sıkıntı olduğu zaman karşıdaki insana bu iş çünkü paylaşımla gidiyor. Güvene dayalı bir ticaret oluyor.
Şimdi insanlar biraz da vesveseye kapılmış abi. Mesela doğru olan şeye de otomatikmen çok kandırıldıkları için inanmıyorlar yani. Hani bazen ben böyle bakıyorum, kendimi sonra geri çekiyorum.
Doğru.
Hani zorlamaya gerek yok. Adam hani takıntı haline olmuş. Hani sen ne kadar doğruyu anlatırsan anlat seni yalancı olarak görüyor. Ben de bazen geri çekiyorum kendimi. Birkaç kişi de öyle oldu yani.
Bir emek
Yara alan çok abi. Hani
işte bu da işte bazı arkadaşların şeyinden kaynaklanıyor. Gerek de yok yani para için bu tür davranışlara gerek yok.
ya imkanı olan görüp izleyip alsın.
Sen doğruyu bildikten sonra şimdi yani kuşu iyi dersin de çok iyi kuşun yavrusu da olsa mesela 10 tane 20 tane yavru veriyor. İçinden bir tane iki tanesi çok farklı oluyor. Bazıları da oynuyor, bazıları az oynuyor. Metraj daha az oluyor, bazısının çok oluyor. Bu işler böyle. Onunla uçuracaksın, zaman harcayacaksın, emek sarf edeceksin ki neticesini alabilesin. Kendini de ona göre yönlendireceksin zaten. Ama millet diyor ki ben kuşu alayım hemen 100 metre gitsin, işte 50 takla atsın, ya 70 takla atsın, göğe kadar yükselsin. Böyle bir şey yok abi. İşin doğrusu da bu. Kuşun kanı düzgünse bunu zaten 5 senede 10 senede bir kanını yenileyeceksin. Başka bir kuşla eşleştireceksin. Ağır kan olmayacak. Çünkü uzun süre aynı kuşu beslediğin zaman onda da sıkıntı oluyor.
Evet.
Bu işi yani biraz bilerek, bilinçli yapmakta fayda var.
Sen de benim gördüğüm bu piyasadaki kuş besleyen arkadaşların içinde bu işi bilerek yapan bir insansın. Bu da çok önemli bir meziyet. Doğruluğun, dürüstlüğün zaten apayrı. Onu zaten konuşmaya da gerek duymuyorum. Allah işini gücünü rast getirsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Arkadaşlara, dinleyen dostlara da selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Yani burada Mehmet abi ben çok seviyorum arkadaşlar. Hani sizin de tanımanızı istedim kısaca. Mehmet abinin benim YouTube kanalımda bir anı olarak kalmasını istedim. Onu böyle videoya aldım, çektim. Maksat hani muhabbet olsun. Sizin de tanımanızı istedim. Mehmet abi gerçekten çok seviyorum. Sevdiğim, sevdiğim abilerimden biri. Öyle bir kısaca kendini tanıttı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.